Son iki aydır istikrarlı şekilde yükselen dolar artık hükümetin düşürmek zorunda olduğu noktaya ulaşınca tedbir geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün kabine sonrası yeni ekonomik tedbir paketini devreye soktuklarını söyledi. Bu paket kimileri tarafından örtülü faiz artışı olarak yorumlanan kur korumalı T L mevduat ne demek sorusuna yanıt aramaya başlayan vatandaşlar bu sistemin neler getireceğini hesaplamaya başladı. Dolar bir gecede beş T L'den fazla düştü. Faiz olmasa da benzeri bir sistem olarak yorumlanan kur korumalı T L mevduat hesabı açıklaması bu düşüşün başlıca nedeni. Önümüzdeki günlerde dolarda daha da düşüş görülebilir. Şirketler kur korumalı T L mevduat açabilecek mi? Kur korumalı T L mevduat hesabıyla ilgili detaylar açıklandı. Açıklanan ilk detay söz konusu mevduata gerçek kişilerin başvurabilecek oluşu. Tüzel kişiler yani şirketler adına bu tür bir hesap açılamayacak. En az üç ay duracak. Gerçek kişiler bu programa dahil olduklarında üç, altı, sekiz ve on iki ay vadeler üzerinden açabilecekler. Söz konusu hesap en az üç ay açık kalmak zorunda kalacak. T L vadeli hesabı hesap açılışındaki kur ile kapanışındaki kur değeri arasındaki fark hesap edilerek uygulanacak. T L hesabı açanlar bu mevduat hesabından çıkarken dövizdeki fark kendilerine ödenecek. Söz konusu hesaba stopaj uygulanmayacak. Vade bitiminde yani hesabı kapatırken faiz oranı dövizden düşükse aradaki fark kişiye ödenecek. Böylece T L'nin değeri korunmuş olacak. Uygulanması nasıl olacak? Örneğin kur korumalı vadeli mevduat hesabına on bin T L ile girdiniz. bir doların da on T L olduğunu hesaba katalım. Vadede bir süre kaldınız ve paranız on iki bin T L oldu. Fakat o sırada bir dolar da on üç bin T L oldu. Arada kalan bin T L'lik tutar karşılanacak ve bu sayede T L'de kalanların varlıkları ve karları korunmuş olacak. Söz konusu model bir hayli beğenildi. Modelin dolara yansıması ani oldu. İnsanlar paralarını T L'ye döndürmeye karar vermeye başladı. Kararın ardından dolar T L on iki liraya kadar geriledi. Sistemin ikna edicilik kapasitesi önümüzdeki günlerde doların durumuyla daha görünür olacak. Önümüzdeki birkaç gün daha belirleyici olacak gibi görünüyor. İnsanlar ise enflasyonun düşmesi için bu modelin işe yaramasını bekliyor.